Evet sevgili seyirciler, bir canlı yayınla devam edeceğiz. Normalde bildiğiniz gibi bir Eylül'de, yani yaklaşık beş dakika sonra av yasağı sona erecek ve balıkçılar denize açılacaktı. Bu İstanbul'da çok mümkün olmadı. Rumeli Feneri'ne gidelim. Neden açılamadılar denize balıkçılar? Arkadaşımız Emre Öztürk canlı yayında.
Artık Eylül ayı geldi. Nisan'da başlayan e, balık yasağı da sona erecekti. bir iki dakika içinde ancak e, bir gelişme var. Şimdi yanımızdaki konuklardan bu gelişmeyi alalım. Balıkçı e, İsmet Yalçın Beyefendi var hemen yanımızda. İsmet Bey, bu akşam açılıyor muyuz?
İşte Nisan'ın on beşinden beri av sezonu için hazırlıklar yapıyoruz. Yani bir Eylül'ü sabırsızlıkla bekliyoruz. Hem kendi rızkımızı denizden almak hem de balığı bol tutarak vatandaşa, halka ucuz ve taze balık yedirmek için. Ama maalesef Allah'ın takdiri bugün hava rüzgarlı, balığa çıkamayacağız.
E, rüzgarlı derken e, herhalde Karadeniz'e çıkamıyoruz.
Tabii rüzgar derken zaten anladığımız şey balıkçı olarak Karadeniz rüzgarı. Çünkü Marmara'da bir sürü adalar ve koylar olduğu için rüzgarlı da olsa arkadaşlar açılabiliyorlar. Şu anda mesela Marmara'da Kapıdağ Yarımadası etrafından balıkçı arkadaşlarımızın çıktığını, Yalova'dan da balığa çıktıklarını duyuyoruz. Onlar şimdi on ikiyi bekliyorlar. Eğer balık bulursalar operasyon yapacaklar.
Peki e, bu sezonla ilgili e, sizin bir öngörünüz var mı? Bir bilginiz var mı? Balık nasıl bu sezon?
Ya bu sezon geçen yıla nazaran daha iyi olacağını ümit ediyoruz. Çünkü e, ku, e, palamutlar, palamut ki çok önemli, çingene palamutları, onlar olacak ve onlar çok çabuk büyüyen balıklar. Şimdi mesela yüz gramlık palamutlar bir ay sonra bir kilograma çıkacaklar. Yani çok güzel ve bunlar yani protein deposu, hem etli balık hem ucuz balık. Bunu bekliyor, bol olacak. Hamsi keza Marmara Adası'nda çok bol bir hamsi olduğunu tahmin ediyoruz. E, lüfer çinekoplarımız büyüyecek, lüfer olacaklar. Zaten halkın en büyük şeyi palamut, istavrit, hamsi, lüfer. Bunlar olduktan sonra gerisi pek de önemli değil. Çünkü onlar çeşit ve teferruat ve bazen pahalı balıklar. Bizim için temel balıklar bunlardır.
Şimdi hepsi bol olacak gibi anladım ben. O, bol olursa fiyatlar da düşer herhalde.
Tabii yani bunun bir de dengesi de olması lazım. İşte bol olduğu zaman işte bunun ölçülü tutulması lazım. Bunun için de bakanlığın devreye girmesi lazım. Yani balıkçıya ne kadar tutarsan tut derseniz o zaman olmadığı zaman balıkçı zaten para kazanamıyor. Zaten balık yok. Ama olduğu zaman bunu değerinde tutabilmeli ki o da bundan hakkını alabilsin. Yoksa hakkını kimler alıyor? İşte Meyvede sebzede de gördüğümüz için komisyoncular ve de buzhaneye koyanlar ve de fabrika sahipleri bundan nemalanıyor ama balıkçı maalesef masrafı, kasa parası, yol parası, motorun parası, işçi parası derken hiçbir şey alamıyor.
Siz ne kadardır balıkçılık yapıyorsunuz?
Ben yani hemen hemen kırk yıldan beri balıkçılık yapıyorum.
kırk yıldır balıkçılık yapıyorsunuz. Evet, evet. Peki bu seneyi önceki senelerle karşılaştırırsanız ümit verici görüyor musunuz?
Evet, ben bu seneyi palamut ve hamside ümit verici görüyorum.
Şimdi e, başkanımız, Sarıyer Belediye Başkanımız e, Sükrü Genç Beyefendi de size, balıkçılara destek oluyorlar. E, başkanımıza da bir söz uzatalım mikrofonumuzu.
Şimdi ben önce iyi akşamlar, iyi geceler ve onlara e, bereket diliyorum. Kazasız belasız bir mevsim. <clears throat> Biz her yıl tam böyle e, otuz bir Ağustos'u bir Eylül'e bağlayan gece buradayız. Onları yolcu etmeye geliyoruz ve e, bu üçüncü senedir aynı fırtına, rüzgar var ve dolayısıyla e, birinci gün çıkamıyorlar ama yarın öbür gün çıkarlar. Şimdi burada e, söylediği şey çok önemli. Onlar görevlerini yapıyorlar denizde çok büyük mücadeleyle. E, kazasız belasız olsun, en büyük dileğimiz o. Ama esas so- sorun onlar e, balığı karaya getirdikten sonra başlıyor. Bunlar e, yakaladıkları balığı e, zaman geliyor birileri piyasadan çekiyor. Zaman geliyor bol veriyor. Ama e, onların e, işte o noktada e, onlar da bu işin e, kazancı çok fazla şey yapmıyor, e, artmıyor. Aksine azalıyor. İşte bu noktada bizim masa başı çalışan bizler, yani çok fazla üretmeyenler, ya bu işi birazcık daha ciddi alıp ve buralara gelip bu işin gerçekten nasıl olması gerekliliğini, özellikle pazarlama noktasında onların emeklerinin boşa gitmemesi, yani domatesin tarlada çürümeye bırakılması gibi bir olay bu. O bırakılmaması için birlikte el birliğiyle bir çalışmamız lazım. Bir gün onların sözünü aldık biraz önce sohbet ederken biliyorsunuz. Bir gece tekneye bineceğiz hep beraber. Sizler de geleceksiniz. Basın arkadaşları davet edeceğiz. Teknede ama hemen üç beş saat sonra geri dönmek yok değil mi? Onlar ne zaman dönerse o kadar zaman, sabaha kadar da bir görelim bakalım neler oluyor ve bunu da insanlara bir anlatalım.
Tabii. Sabah, sabaha kadar denizdeyiz yani.
Yoksa e, sorun balığın e, on beş santim mi olsun, on sekiz mi, yirmi santim mi olsun veya e, su derinliği şu kadar kulaçla olmuyor. Yani o kadar bitmiyor. Şimdi burada biz onların e, balığı karaya indirdikten sonra en azından saklayabilme durumunda göz önünde bulundurmak zorundayız. Yani e, bunu Bu sorunu çözdüğümüzde biraz önce senin sormuş olduğun balığı ucuz mu yiyecek vatandaş, o zaman ucuz yiyecek. O zaman bir süreklilik olacak, bir devamlılık olacak. Bu uzun ve sürekliliği birlikte sağlayacağız sizle.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Size de çok teşekkür ederiz. Ee, biz Rumeli Feneri'ndeyiz. Ee, açılmayı ümit ediyorduk. Ancak hava muhalefeti e, sebebiyle açılamıyoruz. Bugün bir Eylül'e girdik artık. Balık yasağı kalktı. Ancak balıkçılarımız belki üç beş saat sonra açılacaklar. Belki ilerleyen günlerde açılacaklar. Bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdi sözü merkeze bırakalım.
Evet, Emre Öztürk ve konuk